Şimdi mesela burayı kıralım. Tamam mı?
Tamam kardeşim.
Alıp böyle koyalım. Burayı da şöyle çektik mi? Evet.
Lan yoksa. Lan.
Merhaba Sayın Minecraft Belediyesi sakinleri, bugün yapılarımıza, şehrimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yükselen binalar, ışıl ışıl sokaklar. Herkesin bir yeri var, herkesin bir hayali.
Bugün arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz gibi ne yapıyoruz? Buradaki güzel yapımıza geri dönüyoruz. Çünkü bu yapımızı hatırlarsınız temelini attık. Devamını yapamadık. Şimdi biraz daha yükselteceğiz bu binayı, kaç katlı olduğunu karar vereceğiz. Kaç katlı olduğunu yapacağız. İşte dış görünüşünü ayarlayacağız gibi. Çok böyle taştan blok, yani çok grimsi olmuş buralar. Biraz farklı bir renk yapsak iyi olurdu ama bu yandaki binayı en azından yan bina yaparsak, orayı bina yaparsak orayı yüksek yapmamız daha mantıklı olur gibi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu yerleri hatırlarsınız. Biz hangi oda, hangi salon, işte hangisi oda, hangisi salon, hangisi bilmem ne falan, onların hepsini ayarını yaptık hatırlarsanız temelini atarken. Kaç katlı olduğuna biraz şöyle bir karar vereceğiz bir ufaktan. Şu binalara baktığımız zaman üç, dört, beş katlı, işte üç, dört, beş, üç, dört, beş, genellikle üç, dört. Bunu da beş katlı yapsak yani çok da koymaz gibi geliyor bu yapılara, en azından sağdaki soldaki binalara nazaran. Bir de şöyle bir şey denemek istiyorum ben ama şimdi mesela burayı kıralım. Tamam mı?
Tamam kardeşim.
Burayı bu şekilde kıralım. Buradan çıkalım bunu. Hani biraz gölge, hani yani desen gibi düşünebiliriz. Oraları en azından öyle yaparsak sanki bir tık daha böyle göze hoş hitap eder gibi diye düşünüyorum. Şuraya şöyle biz gelelim bu arada. Evet, bu binayı beş katlı yapacağız arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Şimdi bunu da buradan böyle çıkalım. Burayı o şekilde bağladık. Şimdi burayı da şöyle dörtlü olarak ayarlayalım.
Tabii efendim.
Gelelim buraya. Buraya da gelelim şöyle. Sonra buradan buralar tek blok olduğu için buralara az önceki o şuradaki gibi içeriden alma şeklini yapmayacağız arkadaşlar. Ama baktığınız zaman bak böyle farklı bir güzel duruyor yani. Şu anlık böyle kalabilir. Burası koridor olacak arkadaşlar, bildiğiniz üzere merdiven, yani merdiven falan işte apartmanın içi olacak. Orayı da şöyle tıkırından bir ayar çekersek güzel olur. Burayı da hazır böyle gelmişken hatta şuradan alalım. Bura farklı oldu ama dur, düzelecek. Hiç merak etmeyin. Evet, burayı yaptık. Bak burası bir farklı kalmış. Hemen burayı böyle bir ayar çekelim. Bunu da buradan alıp böyle koyalım.
Burayı da şöyle çektik mi? Evet.
Lan yoksa. Lan.
Hiçbirini almamış ki bu ya. Arkadaşlar oyun bir çöktü. Tamam mı? Oyun bir çöktü. Biz tekrardan buraları yapacağız. Ama ben buraları size göstermem tahminimce. Biraz can sıkıcı durumlar olsa da yine de ne yapıyoruz? Neşemizi kaybetmiyoruz.
Neşeni kaybet, neşeni kaybetme.
Bir dakika. Orada bir oran orantı kaçırmayalım. Aynen.
Kusura bakma arkadaş emme. Ni oran var ni orantı.
Şöyle. Bu şekilde. Şu duvarları bir şöyle bir alalım. En azından. Evet. Burayı da böyle çektik. Daha sonrasında burada duvar mı var? Yok. Burayı komple, hani pencere yok. Burayı komple alacağız bu şekilde. Ee, daha sonrasında burayı şöyle komple alalım. Böyle aldık. Şimdi nasıl yapalım? Burayı alalım. Burayı böyle bir çıkalım. Bak burada da bir o orantıdan şöyle yapalım. Çünkü baktığınız zaman arkadaşlar harbiden güzel duruyor o muhabbet. Farklı bir stili var yani. Şimdi buraları çektik. Buraya gelelim. Şuradan öncelikle şuraya bir set birimizi çekelim öncelikle. Burada bir boşluk kalmış. Bu boşluğu da şu şekilde alalım. Şöyle. Yani buradan komple geçirelim. Hiç şeye uğraşmaktansa şu şekilde. Tamam mı? Burayı da alalım. Burayı böyle geçirdik. Şimdi bunları bir kaldıralım şöyle. Buradan da ayrıntımızı yapmış olduk bu şekilde. Burayı da ufaktan bir halledelim. Böyle geldik ve burada bitirdik. Şimdi hemen bir time set day'imizi çekelim. Sonra burayı bir alalım. Set birimizi çektik. Şuradan da şöyle bir set birimizi alalım. Evet, biraz yüklenirken sıkıntılar olabiliyor o şekilde. Buraları şu şekilde çıkalım. Evet, burayı da sonra baktığımız zaman işte buradan başlamamız lazım ama nasıl yapacağız? Şöyle buraya bu arada taş tuğla yapacağım zemini. Buradakileri. Düşüncem o yönde. Şöyle geldiğimiz zaman şöyle olacak galiba. bir iki üç aynen. bir iki bir iki aynen. Bir de şöyle yaptık mı tamam oluyor. Ama öncesinde şuraları biz bir yine bir çıkalım. Tam olarak duvarları bir çıksın yani. Aynı şekilde burayı da şöyle çıkalım. Hiç böyle uğraşmaya gerek yok yani. Hazır kısa yolumuz varken onu da şöyle yapalım. Baktığım zaman aynı mı? Aynı. Yine aynı ikişerli. Şöyle çıktığımız zaman biri bir kalıyor. Doğru mu? Doğru. Yapmadığımız bir yer kaldı mı diye bakıyorum şöyle bir genel olarak. Ha, burası kalmış. Burayı da şöyle alalım.
Set birimizi çekelim. Sonra buradan gelelim. Hatta böyle yapmayalım. Burayı nasıl yapalım biliyor musun? Güzel kardeşim. Şöyle yapacağız. Zemin olarak düşünüyoruz. Hemen şöyle. Sonra zemin olarak düşünüyoruz. Şöyle. Tık tık tık. Bu şekilde yapmış olduk. Şimdi bunu da direkt kısa yoldan şöyle en köşeden alıyoruz. En köşeden set doksan sekizi veriyoruz. Full buradan şu şekilde devam edelim. En üstten en aşağıya doğru. Çok ışıksız kaldı. Ha, şöyle yapalım. Set doksan sekizi verdik. Sonra oğlum hiçbir şey göremedim.
Karanlıkta bırakmayın. Karanlıktan çok korkarım.
Şöyle aldık. Geldik. doksan sekizi vurduk. Şimdi bunu geldik. Şöyle yaptık. Set doksan sekizi vurduk. Evet. Baktığımız zaman herhangi bir açık bir yerimiz var mı diye bakıyorum. Şuralarda bir anlık bir sıkıntımız olmuş. Onları şöyle çözdük. Buralarda herhangi bir sıkıntımız yok. Üst zaten tamam. Yanlar da tamam. Baktığımız zaman sadece aynen buradaki sorunlar yine bunlar basit şeyler. Bu şekilde halletmiş olduk. Bence baktığımız zaman on numara beş yıldız oldu. Şunu da şöyle aldık mı? Bence arkadaşlar güzel oldu. Ne diyorsunuz? Baktığımız zaman odaları, sokaktaki hani pencereleri, odaları ne isterseniz her şey okey. Hani gördüğünüz gibi o salonlar, odalar, işte lavabosu, banyosu, mutfağı, salonu, çocuk odası, ne ararsanız her şey hazır. Gayet güzel. Bundan sonraki bölümde de bu binaya devam edeceğimiz bölümde ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de işte binanın camını, çerçevesini, kapılarını düzenleyeceğiz. İçerideki ışıklandırmayı düzenlen-, düzenleyeceğiz. Bunların hepsini yine bir sonraki bölümde yapacağız ve bu binayı burada bitirmiş olacağız. Şu an tabii yine bitti ama hani az bir şey kaldı. Onlar da dekorasyon olarak düşünebilirsiniz. Bu kadardı arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi bina fena durmadı bu arada. Gerçekten güzel durdu. Güzel yani, farklı durdu. Bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda, bir sonraki yapılarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.